Of kafam. Neyse şu Markus'u uyandırayım ben. Markus uyan! Uyan Markus!
Aa, lan ne yapıyorsun hayvan?
Sen kimsin birader?
Ben uzaylı ve şimdi seni tekrar dünyaya göndereceğim. Ha, ister misin dünyaya göndermemi? Al bakalım. Hey, seni kelle paça yapacaktım. Gel buraya. Gel buraya. Seni kelle paça yapacağım ben.
Aha nane yedik.
Lan kelle paça kaçıyor. Gel buraya.
Markus yardım et.
Gel buraya. Demek o sensin. Kaçma, gel buraya yeşil marul. Senden bunun intikamını çok fena alacağım. Pardon, duyamadım. Şimdi görürsün sen. Al bunu. Bir adet lahmacun küre siparişi. Oh be, kurtulduk şu yeşil maruldan. Şunu da atayım artık, eskidi bu ya. Yenisini alırım. O ne lan? Aa!